Evet sevgili arkadaşlar, Motosiklet Arenası'nın bir yeni bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Neredeyiz? Borusan İstinye'deyiz sevgili arkadaşlar. Bilenler bilir. Mart ayında bir tane motosiklet siparişi vermiştik.
Yakışır mı diye bir anket açmıştım. Dedi ki yakışır oğlum, niye yakışır, çok güzel olur. Derken bir anda konuştuk ettik falan. Dedim ne kadar, bir fiyatını sorayım. İşte o arkadaşım var dedi, onu ara dedi derken.
Kaporamızı vermiştik. Şu anda Borusan İstinye'ye geldik. Motorumuz gelmiş. Uzun zamandır bekliyorduk. Şimdi teslim almaya geldik. Ducati'mizi de görüyorsunuz. Bilenler vardır belki. Bilmeyenler için şimdi motosikleti hep birlikte göstereceğiz. Aynı zamanda Borusan İstinye'de bir B M W motosiklet teslim almak nasıl bir duygu, nasıl bir tecrübe yine ben yaşarken sizlerle paylaşıyor olacağım. Gel abi. Osman da sağ olsun. Çok teşekkür ederim Osman. Çekiyor arkada. Geçen gün de ona sekiz yüz doksan S M T aldık K T M. Yakında onun da incelemesini sizlerle paylaşırız sevgili arkadaşlar. Burası B M W cenneti. Serto'ya selam olsun. K bin altı yüz. Gri renk. Değişik. Benim ilk motosikletçiliğim buralarda başladı. Burada B M W Rider Akademi var yukarıda. İlk eğitimimi orada aldım sevgili arkadaşlar. Bir iş için aldım. Hem eğitim alıyordum hem para kazanıyordum. Çok da şanslıydım. Çok da uzun yıllar B M W kullandım. Ama kendime ait hiçbir zaman B M W S bin X R'ım oldu, onu geç. Hiç sıfır motosiklet almadım bir kere. Ee, bir tane M V Agusta Brutale almıştım. Bir tane Bajaj Pulsar iki yüz N S almıştım. Bu da üçüncü. Bugüne kısmetmiş. İçeriye girelim. Hazırsanız hep birlikte motosikletimizi görelim. Giriyoruz. Osman gelmiyorsun. Çekmeyebilir mikrofon. Biraz yakın olmamız lazım. Sevgili arkadaşlar, evet giriyoruz. Evet sevgili arkadaşlar. Borusan İstinye B M W Motorrad'a geldik. Sevgili Aras Bey uzun zamandır uğraşıyor bizimle. Abi ne haber?
İyiyim, senden?
Eyvallah. Hadi, hadi gel motosiklet arenasına, sen de hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Evet, uzun zamandır bekliyorduk. Bugün cihazımız hazır.
Evet. Hazır.
Ne olduğunu da bilmiyor hala izleyiciler. Ben de çok heyecanlıyım.
Gerçekten.
E, heyecanlıyım tabii abi.
Süper.
<laughs> Sana alış normal tabii. Burada her gün teslimat teslimat. Sende ne var motor?
Evet. Benim kendi motorum S bin X R iki bin yirmi iki model.
S bin X R.
Evet.
Aa süper. Bende iki bin on beş modeli vardı. Çok mutluydum. Çok memnundum.
Evet.
Bugün farklı bir motorla Boxer. Kopyayı verdik. <laughs>
Konfor tabii. Eşittir konfor.
Evet abi, severim.
Güven, huzur. <laughs>
Severim. J T I ekibinde çalışıyordum ben. Ozan Beyleri bilirsin.
Evet, evet, evet. R T'ler vardı. Ozan Kral abi.
R T'ler vardı.
Evet. Selam olsun.
Aynen öyle. Selam olsun buradan da kendilerine. beş yıl boyunca Türkiye'yi defalarca gezdik. O motorlarda bayağı bir şey yaptık. İlk eğitimimi de burada aldım. Arkadaşlara demin söyledim. Bugün de bir sıfır motor almak kısmet oldu.
Süper.
Sana çok zahmet verdim. Çok teşekkür ediyorum yardımdan önce.
Estağfurullah, estağfurullah. İşimiz bu. İşimiz bu.
Arkadaşlar Aras abi gerçekten çok yardımcı oldu. Kendisine buradan tekrar selamlarımı, sevgilerimi, teşekkürlerimi sunuyorum. Abi ne diyorsun şu anda motosiklet sektörü, satışlar?
Teşekkürler.
Bir kısaca yorumunu alalım ya.
Tabii çok, yani pandemiyle beraber yükselen ciddi bir ivme var.
Hı hı.
Ki bu kadar kısıtlamalara rağmen, yani çip krizi, üzerine global bir nakliye krizi, sevkiyatla beraber tabii herkes için zorluk var.
Hı hı.
Yani sadece B M W'yi etkilemiyor, tüm markaları etkiliyor.
Hı hı.
Ama aynı zamanda pandemiyle beraber artan Moted'in sitesinde de var. Yani çok dikine giden bir ehliyet alma oranı var. Ee, yeni ehliyet ve yeni başlama oranı.
Evet.
Ee, her Markalarda da satışlar giderek artıyor.
Keza Enflasyon tabii çok büyük etken.
O da etken tabii, insanlar bir şekilde tabii bir emtiaya yatırmak istiyorlar.
İnsanlar kendini korumaya çalışıyor.
Araç vesaire artık.
Aynen. Hem hobi hem yatırım. <laughs> Ben bizim gibi ben de öyle yapmaya çalışıyorum.
Aynen öyle. Tabii. Araç almak doğru bir karar tabii bu şeyde, e, durumda.
Evet. Keyif de alıyorsun.
Aynen öyle. Yorulduk, yoruluyoruz ama keyifli bir yorgunluk tabii.
Evet.
Yani motorcu olan anlar bunu. Yani kendimiz de aynı heyecanı yaşıyoruz.
Hı hı.
Geldi, açıldı, açılmadı, kutusu geldi vesaire, indi tırdan teslimat geldi, müşteri geldi vesaire.
Evet.
İş keyifli tabii ki.
Grubum var, ondan da bahsedelim. Neydi grup?
<laughs> Grup Art Stanton. Ee, Art Stanton, evet.
Ars Stanton. Aşağıya da yazalım.
Ağırlıklı Pantera çalıyoruz, onu söyleyelim.
Sen abi hem Pantera çalıyorsun, e, vokal şey, ha gitar çalıyorsun abi sen.
Gitar, gitar çalıyoruz aynen.
Süper, takip ediyorum Instagram'dan da. Onu da yazalım istiyorsan. Yazalım mı aşağıya?
Ee, olur olur olur.
Tamam, onu da yazdık.
Nasıl istersen.
Bundan sonra ben şeyi de hemen kızlara söyleyeyim. Kaporamı verdim. Dedikleri tarihte motorum geldi. Liste fiyatından motosikletimi verdiler. Seçim öncesinde zarara uğrama Batuhan, paranı ayarla, faturanı keselim dediler. Çok memnun kaldım. Yok işte bayi fark istedi, ekipmanları, aksesuarları taktılar, zorla itelediler falan gibi hiçbir şey yaşamadım.
Yok, bizde öyle bir şey yok. <laughs> Bizde bir şey yok.
Borusan, e, İstinye'de Aras abiler sağ olsun.
Aynen.
Hakikaten yani şu anda hakkıyla motorunu euro kuru neyse onunla alıyorsun. Sözleri de tutuldu yani. Şu an bunu gayet güzel bir şekilde kendim tecrübe ettiğim için sizlerle de paylaşıyorum. İnşallah sizler de gönlünüzdeki motorlara sahip olursunuz.
Ya özellikle büyük motorlarda, yani benzinli motosikletlerde bir gecikme yaşamadık.
Heh.
Ama tabii yani geçen sene ön siparişini aldığımız yüklü bu elektrikli motosikletimiz C sıfır dörtler tabii.
C sıfır dört.
Yani onda müşterilerin bir tabii şey oldu. Yani çok bekledik.
Çok yüklendiler bir de yani.
Ee, ama çip krizi orada çok büyük etkendi.
Hmm.
Yani uzun süren sevkiyatlar oldu. Ama şu an problem yok.
Ha, ya...
Normal rutininde geliyor yılbaşından beri motorlar.
Abi selam, ne haber? İyiyim ben de. Ee, şey...
O yüzden keyfimiz yerinde.
Başka elektrikli motor var mı? B M W'nin üretici?
Ee, yeni gelecek konseptler var.
Var mı?
Var, evet.
Seri üretim mi, konsept mi?
Yani şu an için konsept ama ileride tabii ki artacaktır yani skala.
Satışa doğru. C sıfır dördü
Çünkü gelecek elektrikte hepimiz için.
aynen öyle.
Bekliyoruz yani.
Çok da güzel. Aynen öyle.
Bekliyoruz.
Bir tek şarj işte evi müstakil olmayanlar için zor. Geçelim motoru abi hızlıca.
Evet. Evet.
Evet sevgili arkadaşlar, vallahi hazırım.
Hazır mısın?
Sevgili arkadaşlar, motorumuza kavuştuk abi. Nedir motorumuz abi?
Motorumuz iki bin yirmi üç model R bin iki yüz elli G S Trophy modeli.
Aynen öyle.
Evet. Bu senenin rengi zaten iki bin yirmi üçün renk skalası. Geçen seneki, e, Rally ile benzer olan konsepte bir motosiklet. Yani konsepti Adventure.
Hı hı.
Dolayısıyla diğer bin iki yüz elli G S'lere, mesela Triple Black'e veya normal işte beyaz gelen dinamik pakete göre bir takım artıları var motorun.
Öyle mi?
E, fabrikadan üzerinde geliyor. Nedir bunlar?
Nedir onlar?
Başta bir kere gaga koruma geliyor. Standart geliyor.
Aa, ben bunu bilmiyordum. Sadece renge fark verdim biliyordum ben.
E, evet. Hayır hayır hayır. Trophy'de, Trophy'de gaga koruma geliyor.
Aa. Çok güzel.
Radyatör koruma ızgaraları içeride standart geliyor Trophy'de.
Mükemmel.
Aynı şekilde tabii ki hani konsept Adventure olduğu için Adventure'ın, bin iki yüz elli Adventure'ın pegleri geliyor. Geniş pegler.
Çok güzel.
Ve yine yan tarafta şasinin üzerinde enduro yaparken botlarımız çizmesin diye şasinin üzerinde şasi koruma kapakları geliyor.
Bir onu da gösterelim abi. Çünkü üç kamera çalışamıyoruz bugün sevgili arkadaşlar. Şurayı söyledik. Peglerimizi söyledik bakın.
Evet, gaga korumamız var ve radyatör koruma ızgaramız var.
Gaga korumuzu da söyledik. Sıfır kilometrede aletimizi teslim almaya geldik. Şimdi bundan sonra bizi ne bekliyor? Evrakları imzalayacağım.
Evrakları imzalayacağız. Bir teslimat anlatımı yapacağız tabii ki.
Harika.
Nasıl kullanacağımızı, neler var, yeni neler var, eskiye göre farklar nedir? Tabii G S'e aşina olanlara, yani B M W aşina olanlara bir genel hatırlatma yapıyoruz. Ee, uzun zamandır kullanmaya da tabii kapsamlı bir anlatım yapıyoruz.
İyi olur.
Artık çok teknolojik oldu.
Evet.
Bir uygulaması var B M W'nin.
Hı hı.
Ee, B M W Motorrad Connected diye. O uygulamayı akıllı telefonumuza yüklüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Haritayı oraya indiriyoruz. Bütün dünya haritasını ücretsiz indirebiliyorsunuz.
Güzel.
Trafik verisini anlı canlı alıyor.
Alıyor mu?
Anlık olarak.
Çok iyi.
Aynen. Ekrandan yönlendirme olarak navigasyonu görüyoruz. Tabii uygulama şöyle çok iyi.
Gayet iyi.
Yani şu an sektördeki en iyi uygulama. En fanatik işte İtalyan, Avusturya kullanan arkadaşlarım bile, marka söylemeyeyim.
Kullanıyorum. Avusturya zaten aklımıza geldi bir tane.
Ee, yazılıma, B M W'deki yazılıma hayranlar. Yani her gittiğiniz rotayı kaydetmesi, o rotadaki metre metre yatış açıları, ne kadar traction'ın devreye girdi, ne kadar A B S'nin devreye girdi, gazı ne kadar açtın, gazı ne kadar kapattın, ne kadar kompresyona bindi, ne kadar G yedi, ne kadar işte fren yaptın vesaire.
Hı hı. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Hepsini detaylı bir rapor alabildiğiniz sürüşlerinizi kaydettiği bir uygulaması var B M W Motorrad'ın.
Mükemmelmiş. Bir Apple CarPlay hani harita anlamında hani bizim hoşumuza gidiyor açıkçası.
Evet, yani bir süredir, yani iki bin on yedide çıktı T F T ekran, iki bin on yediden beri kendi uygulamasını kullanıyor.
Arabadan da alıştık hepimiz.
Yani third, third party ile, evet, third party ile çok aramız iyi değil.
İyice geliştirmişlerdir.
Yani otomobilde kullanıyorlar ama motosiklette kendi uygulamasını istiyor.
Saygılar.
Dolayısıyla onun kullanımı hakkında bilgi veriyoruz.
Hı hı.
Motorun bakım aralıkları ve bakımıyla ilgili bilgi veriyoruz.
Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Anlatımdan da kesitler alırız. Dönüşte de sevgili arkadaşlar, Osman buraya bak, dikkatimi de alıyor. Dönüşte de sevgili arkadaşlar vlog da yapacağım. Sürüş hakkında da sizlere bilgi vereceğim.
Evet, inşallah beraber süreriz.
Heh, bu arada onu da söyleyeyim. Ben e, kanalımda Gymkhana etkinlikleri düzenliyorum.
Harika, biliyorum, takip ediyorum, evet.
Parkurum var. Heh, takip ediyorsun abi.
Evet.
Bir gün inşallah seni de bekleriz aramıza.
Umarım, umarım, umarım. Şu sezon yoğunluğunu bir atlatalım.
Bir ufak... Tamam abi.
<laughs> Geleceğiz mutlaka.
Evet arkadaşlar, buradan böyleydi videomuz. Şimdi kaldığı yerden devam edecek. Siz burayı çok hızlı görüyorsunuz.
Sürüşleri siliyorum. Bilginiz olsun.
Tamam abi.
Lastik basıncı kalsın. Ee, burada bilgiler bize aittir. Tümünü sıfırla dediğimizde de fabrika ayarlarına geri dönmüş oluruz.
Very nice.
Bir de koltuğun altını açacağım.
Tamam.
Ee, koltuk altını şuradan takıyoruz.
Tamam.
Lütfen dibinden sök açmayın.
Ha.
Yani anahtarınızı kırarsınız. Şöyle sert tutun. Yani açı bu. Şöyle çevirin.
Tamam.
Bir eskiden böyle yaparlardı, kırarlardı. Bilginiz olsun.
Tamam. Tamam abi.
Burada avadanlıklarımız var. Hemen anlatacağım. Ön tarafı çevirmeyi açmak için de ön tarafı çeviriyoruz ve açıyoruz.
Hı hı.
Bir adet kullanım kılavuzumuz. Şu anda alçak serede, yükseğe almak için H, buradan bastırıp şu şekilde aynı.
Hmm.
Şu anda yüksek.
Yüksekte kalsın.
Tamamdır. Alça atıyorum, ön taraf yüksek, arka taraf alçakta kalsın diye de kullanabilirsiniz. Ama en ideali bu şekilde, bilginiz olsun.
Tamam. Ben yüksek severim. Yüksek severim arkadaşlar.
Ee, şimdi buradan da şöyle avadanlıklarımız burada. Ee, akü, akümüzü sökebiliyorsunuz. İşte ayarlarımızı buradan ayarlıyoruz.
Hı hı.
Bu yıldız tornavidasıyla da yine akünün içeriğini sökebiliyoruz. Akünün kapağını, yani Torx yirmi beş dediğimiz buradan sökebiliyoruz. Bununla da e, yağımızı buradan açıp takviye yapabiliyoruz.
Hmm.
Tabii ona bilek dayanmıyor. Böyle takıyoruz.
Eyvallah.
Çat çevirip açıyoruz.
Çok güzel yapmışlar.
E, anlatacaklarım bu kadardır. Varsa sizin sorularınız.
Evet sevgili arkadaşlar, vlogumuza Burak kendine iyi bak abi, sağ ol. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, motora bindik, biniyoruz. Eldivenlerimizi takalım. Osman Ducati ile bizi takip edecek, sağ olsun. Zor şartlarda geldi. Aras abi pantolonunu giydi. O da bize gelecek. Abi seni takip edeceğiz biz. Tamam. Bakalım road modda şimdi şeyleri falan çok kurcalamadan. Bakalım bakalım bakalım. Oh, seleyi yüksek moda alın dedim. İyi bok yedim. Şimdi şimdi bakalım. O iyice gitti. Debriyaj anasının nikahında kavruyor. Şu an iyi. Bismillah. Koruma demiri yok şu anda. Allah seni kahretmesin. Bakayım. V- ver bakayım. Vay vay vay. Aras abiyi bekliyorum ya. Beraber gidelim dedi. Evet arkadaşlar. Hiç kurcalamayacağız. Şuradan bir döneyim. Bekle de şuradan bir. Abi. üç bin devri geçmeyeceğiz. Geliyor. Aras abiciğimiz de geliyor bin altı yüz ile. Osman bugün bir planlar, <laughs> bir planlar yapmış bugün. Osman bir şeyler yapmış. Osman Allah kahretmesin, ekipmansız biniyorsun. üç bin devri geçmeyeceğiz. Sakin kullanacağız. Tabii şimdi oturuş pozisyonu falan garip geldi Ducati'den sonra. Ama çiçek gibi. Kollarım aşağıda kaldı. Koltuğu yükselttik. Buna kesin bence şey lazım ya. Gidon yükseltme aparatı. Evet. <laughs> Ducati de geliyor arkamızdan. Hadi bakalım. Yola çıktık. bir bin iki yüz elli G S daha Borusan İstinye'den yola çıktı. Lastiklerimiz mumlu. üç bin devir bu. Bunu geçmeyeceğiz. Vay anasını. Şimdi nereye gideceğiz? Quick Tower'a gideceğiz sevgili arkadaşlar. Oraya bunu bırakacağım. Ducati'yi alacağım. Bu arada bir arkadaşım aradı. Ducati'yi almak isteyen var falan dedi. Ya bir şekilde onu verip gene şimdi motora binince şey oldum yani. Planları biliyorsunuz. Bakacağız durumları. Trafikte çapraz düzen, fermuar düzene gidiyoruz. Şeridimizi koruyoruz, kolluyoruz. Saat on yedi sıfır sekiz. Abi güzel oturmuş. Ne güzel oturdun öyle. Skutercılar bizi geçiyor. Köpüş tatlı. Evden mi atıldın sen ya? Kıyamam uzun tüylü.
Bilenler bilir. Sertu'da da var bin altı yüz G T L ama bu T F T'li olan. Osman tabii ki trafikte her zamanki gibi arkada kalıyor. Aynadan gözüküyor Ducati'miz. Boxer motor sağa sola oynatıyor gaza basınca. Evet, güzel bir deneyim oldu. Borusan İstinye'den motosiklet almak. Değişik bin iki yüz elli G S'imize bindik. Şu navigasyon hazırlığı gibi bir şey. Onu da öğreneceğiz ne olduğunu. Osman, nasıl bu trafikte en arkalarda kalıyorsun? Seni anlamak mümkün değil ya. Arkadaşlar Osman'la ne zaman bir trafiğe girsem beş araba oluyor aramızdaki. Bakın yani izliyorsunuz videoyu. Şey yok, agresyon yok. İkimiz de sakin gidiyoruz Aras abiyle. Geç X-Max. Aynalar güzel ama. Aynaların açısı hoş. Biraz kamburumuzu çıkar. Çok dik oturuyormuşum. G S'te böyle biliyorsunuz Alman stili, altına elbiseli adam da sopa yutmuş gibi oturuyor derlerdi ya.
O böyle çok bilen G S eğitmenleri falan kalkıp size baston gibi oturup böyle ön taraftaki organları depoya yaslamanızı isteseler de bu doğrusu değildir.
Öyle oturmamak lazım. Doğru söylüyor. Osman yok. Arka fren hissiyatı güzel. Osman geliyor mu? Aras abi bize bir şeyler yap gösterdi. üç binde bir harbiden bayağı düşük. Biraz da Ducati'ye bakalım. Osman'ın bir huyu daha var. Hangi motoru alsa diğerlerini boklamaya başlıyor. K T M S M T C ile Ducati'yi hiç beğenmedi. Artçı peglerim açık bu arada. Onları bir kapatmak lazım. Pegler açık, artçı pegleri. Evet, doğru çizgiye gidelim. Vitesler kemikli ama güzel hissiyatı. Ya boşa mesela tak alayım bak. Tık boştayız. Hiç şüphesiz.
Niye bizi trafikten götürüyor?
O biliyordur yolu.
Ya biz normalde yine köprüden geçtik.
İleriden döneceğiz sağa. Gel gel. Yolu da biliyor Osman. Adam her gün buradan karşıya geçiyor. Burası <laughs> İstinye'den. <laughs> İleriden sağdan çıkacağız işte. Lastikleri üç binde biri bir an geçtik. Neyse ondan bir şey olmaz ama tabii onlar biraz böyle paylı bırakıyorlar devri muhtemelen. Ne oluyor lan? Sanki bunda yüksek oturuş pozisyonundan dolayı sizin aç-, izleme açınız da daha iyi olabilir. Şeytan geçiyor, şeytan. Kaskı da arkaya bastırıyorum ki kafa biraz kalksın. Abi ya, pardon affedersiniz de yani. Osman yok. Osman yok arkadaşlar. Bu motora çabuk alışılır ama bak. Bu bin iki yüz elli G S'e çabuk alıştır. Onu söyleyeyim. Alıştıktan sonra da dans edersin yani.
Of. Çok güzel dengesi. Osman yok sevgili arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Size yine İstanbul manzaraları. Pegler güzelmiş. Trofi olduğu için. Ayakta çok rahat gidiliyor. Geldi. Hadi abi geldik, şimdi şuradan çıkacağız. Gene yanlış yöndeyiz diyor. Hadi diyelim ki yanlış yöndeyiz artık yani. Olmuşla ölmüşe çare yok değil mi? Arkadaşlar bir mesaj daha vermiş olduk. Olmuşla ölmüşe çare yok. Gideceğiz artık buradan. İleriden sağdan çıkacağız. Sanki Ducati'nin quick shifter'ı daha iyi gibi ama bakacağız. Turu çok tabii B M W'lerin. Daha da mı döner, daha da mı döner, daha da mı döner? Çok yanlış yöndeyiz. Sıçtık ya. Ne yapacağız? Dönelim mi? Aras abi bilmiyor yolu galiba. Ne yapalım, dönelim mi? Tamam, ileriden. Yok yani navigasyonu. Şimdi şu Balta Limanı'ndan çıkacağız. Çevre yolu diyecektir zaten. Aras abiye de selam olsun. Ama ne yapsın yani, insan Osman'ı bekleyemez. Haklı adam, soundcheck'e falan gidecek. Geçtik. üç binde bir vitesimizi attık. Torku falan keyifli. Vitesi erken atmak zevkli. beşte iki bin devirde gayet net bir çekişi var. Şimdi boş olsun da Osman'a ben bir şey yapayım. He? E, seni, adam seni nasıl beklesin? Oğlum seni kimse bekleyemez ki trafikte. Kaan'ı gibi gidiyorsun sen, Kaan'ı. Abi bunda ayakta gitmek çok keyifli yalnız. Gel gel, biliyorum ben. Ne yapacağım şimdi navigasyonu burada ya? Şeyin, Ducati'nin selektör şeyi çok daha güzel yerde parmak. Bunda buradan sağdan çıkacağız işte. İlk sinyalimizi mi verdik sanki? Yok, vermişizdir kesin. Abi selektörün yerini çok beğenmedim ya. Ducati'de çok daha böyle şey elinin altında. Bunda böyle biraz uzaman lazım. Ama tabii alışılacak şeyler bunlar. İnsan nelere alışmıyor. İkinci viteste ama şey çok bisiklet gibi gerçekten. Dengesine de alıştıktan sonra var ya, ayakta gitmek çok enteresan. Mesela benim V iki S'te arkadaşlar ayakta gitmek yani zorlama. Hani C F iki yüz elli N K'da da ayakta gitmekle benimkinde ayakta gitmek <laughs> neredeyse aynıdır. Bunda ayağa bir kalkıyorsun tık. Dizler tam no- doğru noktada. Korna nerede? Ha, kornası güzel. Ducati'de mesela hep Ducati ile karşılaştırıyorum. Yapacak bir şey yok. Böyle hisli korna yok. Ha, Aras abi de orada. Pat.
Sen her gün bu yoldan geliyorsun değil mi? Osman yanlış gidiyoruz diyor. Doğru mu söylüyor?
Böyle bir şey yok ya.
He, normalde burası iyi. Ya Osman trafiği bilemez.
Kaldırıma çıkacağız şimdi.
Hadi. Eyvah eyvah. Kaldırım. Kaldırıma çıkacakmışız arkadaşlar. Vallahi ben takipçiyim. Ben şey yapacağım. Ben çıkarım kaldırıma. Ama bin altı yüz G T L nasıl çıkar bilmiyorum. O nereden gidiyor, ben nereden gidiyorum? En yapılması basit. Evet, sadece karşıya bakıyoruz. Toprak falan dikkat ediyoruz buralarda. Torku falan çok güzel ama. Üflemesi de çok güzel. Dördüncü viteste gidiyorum ya. Herkes başka yerden gidiyor. Yani bütün yanlışları aynı anda yapıyoruz. Geçer geçer. Yani olsun. Vay anasını sevgili arkadaşlar, İstanbul'a bak. O kadar çok işimiz var ki. Daha şirkete gideceğim. Emre dostumdan, Emre kardeşimizden ödünç kask aldık. altıya kadar Osman'ın kafasında. Onu teslim etmemiz lazım. Herkes de vermez yani ödünç kask. Neyse, yeni buff falan koyduk. Kirletmeden Osman kullanıyor inşallah. Osman doğru söylüyor dedin ya Aras abi. Mahvettin bizi be abi. Quick shifter. Biraz kemikli herhalde alışacaktır. Şimdi bir şey diyemiyorum. Osman bir ara gazdı. Ver de duyalım bakayım. Güzel. Nasıl hissiyat?
Oğlum çok sıcak.
E normal.
Ekipmansız binmek istemiyorum.
Çok sıcak. Öyle ekipmansız bileklerin açık. Ya Mercedes git ya. Eşek herif git.
Ya, ya vallahi tam dayaklıksın, gerizekalısın ya. Hala yandan ilerlemeye çalışıyor. Bas o freni artık ya. Vay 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 Osman. Bakalım bunun şeyi nereye geliyor? Arabaların üstünden geçiyor. Güzel. O önemli bir şey. Tanıyor olmak lazım. Bakayım bundan da geçiyor muydu? Sanki bundan da geçerdi. Nereden gitti lan bunlar? Sürekli vites değiştiriyoruz alışmak için. Of, benim motorun sesleri geliyor. Brrrr. Vallahi Ducati'nin sesi de çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Köprüden gidiyoruz. Kazasız belasız. Vallahi quick shifter biraz kemikli. Ya ablacığım geç işte ya. üç binde bir de ne yapmışlar yani, anasını satayım. Dayı önüne bak, önüne. Vallahi billahi ya. Gündüz farı açık, gündüz farı kapalı. Gündüz farı açık olsun. Bakalım üç binde birde kaç yapıyoruz? Anasının nikahı seksen altı. E böyle gideceğiz o zaman, yapacak bir şey yok. Biraz kamburumuzu çıkarttık. Evet güzel arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım. Çok da uzatmayalım. Bir B M W bin iki yüz elli G S teslimatı böyle oldu. Sizlere de umarım, eee, bir takım bilgiler sağlamışızdır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eee, yanlış anlamayın, zengin değiliz. Yatırımlarımızı motosikletlere veriyoruz. İkisinden birini satmak zorundayım. Muhtemelen bu gidecek. Çünkü videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenin, lütfen yorum yapın. Daha nice videolarımız sizlerle birlikte olacak. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kendine iyi bak abi, sağ ol. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, motora bindik. Biniyorum.